Değerli izleyicilerimiz, Bolu'da, Mengen'de bayram yolculuğumuz devam ediyor. Arefe'nin amacında en iyisi gezmek, Türkiye'nin değerlerini ekrana getirme amacında diyoruz değerli dostlar. Bolu Mengen'de geçiyorduk. Abla aynen şöyle bir kelime kullandı. Ne bakıyorsunuz, niye gelmiyorsunuz, çok mu korkunçum dedi. Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Öte git öte, adam da gelecek. Adam adam, o adam gelecek.
Git otur oraya.
Vay. Havaya girdin sen ha. Otur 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 otur. Adam buraya gelir. Nereye gidiyorsun? O kadar da gitme, gel ya.
Git dedin gidiyorsun işte.
Allah Allah.
Şimdi her dediğim çıkıyor mu orada?
Ya her dediğin çıkıyor orada. Nasıl olacak şimdi?
Çok iyi.
Söylediğin her şeyi duyuyor millet.
Nereden aklınıza geldi ya?
Ona göre. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi şuraya bak ya.
Şuna bak değil mi?
Değerli dostlar, siz şu anda sofranızda programı izlerken pilav üstü et yiyebilirsiniz. Ama biz bu programı, bayram programını çekerken can erük yiyecek. Doğru mu abi?
<laughs> Evet.
Ekrana geliyor can erük, Bolu Mengen, biz bu eruğu yerük. Annem nasılsın?
Çok iyi.
Vallahi aşk var mı? Aşk?
Nerede aşk?
Olsun.
Nasıl bak şimdi televizyonda.
Değerli dostlar, şimdi yılın sorusu. Bayramın birinci günü yılın sorusu. Normal dişle altın diş arasında erik yerken nasıl bir fark oluyor? Şimdi senin dişlerin yarısı altın. Dur yut onu göster. Abi ne haber? Kaç yıllık evliyiz?
elli üç.
elli üç yıllık evliyiz.
He.
Ne diyorsunuz abi? Köyümüzün adı ne?
Çırdak.
Çırdak. Eyvallah. İsim ne?
Şaban Aydın.
Annemin adı?
Süheyla Aydın.
Kim kime ilk aşık oldu?
Eyvah.
elli sene önce aşkı nereden biliyordum? Evlendik gitti.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii.
Ama adam genç duruyor be.
İhtiyarlattı beni işte.
Sen mi ihtiyarladın?
Ben ihtiyarladım.
Ya ihtiyarın ağzında altın diş olur mu? Şuraya bak, dişlerin yarısı altın ya.
Olsun.
He?
Ne aldın? İki tane dişim var burada.
Bak ha, göster bakayım hani. Aha.
İki tane, iki iki.
Şimdi kendi dişinle yerken mi daha tatlı erik, yoksa altın dişinle yerken mi?
Kendi dişimle yerken.
Niye?
Tabii. Bunu, buna yalancı deyiş.
Yalan ama altın pahalı değil mi?
Olsun. Olsun.
Hiç satmayı düşündün mü onları?
Alacak mı?
Alacak. Allah'ım ya Rabbim ya.
Niye ben size dişimi satayım canım? Şimdi ye- ekmeğimi yemeğimi yiyip duruyorsun.
Kaç yıllık kullanıyorsun o dişi?
Kaç yıllık hacı?
Sene oldu.
Kaç?
kırk.
kırk sene evvel. Kendim istedi altın diş yaptır bana diye.
Dişler biraz sıka, sakattı.
He.
Damak yaptırdık öyle. O da iki tane altın olmuş.
Tamam. Altın kaldı. Para ediyor mu abi?
Ediyor tabii.
Sıkılsam bozdururum diyorsun he.
Görücü usulü mü oldu, bir aşk var mıydı?
Yok, akrabayız zaten.
Akraba gözüne kestirdin.
Heh.
Ne dedin?
O kadarını bilmiyoruz ki işte, geçmiş elli sene, yüz sene birader şimdi.
Allah Allah ya. En son sana ne zaman aşkım dedi?
Her zaman.
Diyor mu?
Tabii.
Vallahi mı?
Vallahi.
Şimdi bugün bayram. Bayramın birinci günü yayınlanıyor bu program.
Ha.
Öncelikle bayramını tebrik etmek ister misin Müslüman aleminin, Türkiye'nin?
Tabii ki.
Tabii tabii tebrik ederim.
O zaman buyurun edin.
Ne diyeyim?
Nasıl tebrik edeceksen öyle tebrik et.
Kurban bayramınız mübarek olsun.
Öyle. Kurban bayramınız mübarek olsun. Sağlık, sıhhat versin herkese.
Allah razı olsun. Bir tebrik de sizden alalım abi.
Kurban bayramınız mübarek olsun. İslam aleminin hayırlı bayramlar.
Eyvallah. Değerli dostlar, e, Kurban Bayramı'nın bereketiyle denk geldik. Can erik böyle ağaçtan, dalından organik. Bakın organik erik dediniz böyle olur. Değerli dostlar, bir gör abi, gör, gör, gör. Gel abi gör bak. E, organik erik dediğim böyle olur bak.
Sen buralardan.
Bak ilaçsız bak. Bunlar bunlar ilaçsız organik erik.
Ben Mengenli misin? Buralı mısın?
Lan yok, nereden?
Mengenliyim.
Yalancı.
He?
Yalan.
Ya niye yalan söyleyeyim? Bugün Mengenliyim.
Ha, bugün Mengenlisin, doğru.
Yarın Allah kerim.
Hayır, tabii vardığın yerin oralısın.
Orası olur. Nasıl, yerinden memnun musun?
Ben hayatımdan memnunum.
Hı? Aşkından memnunsun.
Aşkımdan fazla fazla.
Allah Allah. Allah senin ömrüne ömür katsın.
Katsın ama sağlıklı katsın.
Var mı hastalık falan var mı?
Ha, bak şeker hastasıyım, kafam dönüyor. Şurada seninle nasıl konuşuyorsun hiç bilmiyorum bile.
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi.
Nasıl gözüküyorum ben orada?
Nasıl?
Bayağı.
Hiç iyi görünmüyorum.
Ben mi?
Ha?
Ciddi mi diyorsun kız?
Ha?
Allah Allah.
Gı deme.
Ne diyeyim?
Şeyler gibi nerelerdir gı diye.
Nereli bir dakika. Sence ben nereliyim?
Kızılcahamamlısın.
Nereli?
Kızılcahamamlı.
Yok.
Ya televizyonda
Nerelisin?
Ankaralı değilim. Başka ildenim.
televizyonda izlemiyor muydun? Geziyordu hep böyle.
Hı hı. E, Yozgatlı mısın?
Yozgat'a gelmeden.
Ben ne bileyim ben.
Ankara'yı geçince.
Okay.
Kırıkkale'li.
Kırıkkale'nin yamacında. Kastamonu'ya komşu. Sinop'a komşu.
E, e.
Çankırı'ya komşu.
Bak seni birisi arıyor oralarda.
Ya beni kimse aramıyor. Sen benim memleketi gerçekten bilmiyor musun ya?
Ben ne bileyim.
Çorum!
Çor, Çorumlu damadım vallahi.
Ciddi mi diyorsun?
Hı hı.
Memnun musun?
Memnunum.
Eh, tamam işte bak. Çorumlu olsun, daştan olsun.
Çorum Alacalı.
Öyle mi?
Ha.
Ben de Çorum Kargılıyım. Bize müsaade var mı? Biz gidiyoruz.
Hadi git güle güle. Şunları da cebine al, yersin. Hacı bir şey var mı? Poşet falan.
Olur mu ya?
Poşeti biraz
Toplayacağız da götüreceğiz. Cebine al girsin. Sanki bir seksen kilo erik ikram etmiş gibi söylüyorsun ya.
poşet getireyim, toplayayım biraz.
Ama ce-
Yok böyle bir lezzet ya. Ölmüşlerin canına değsin.
Afiyet olsun.
Değerli dostlar, organik erik. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.